Az öleceksiniz siz gibi tuvaletler olun. Ha? Olamaz, hayır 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 hayır. Hayır. Ah. Ah. Kaç. Hayır hayır. Ah. Hayır. Ah. Hayır hayır yaklaşma, hayır hayır hayır. Ha? O ne ya?
Çekil kenara. Bunu ben halledebilirim. Kalk ayağa.
Elimi uzat.
Hayır. Kendin kalk ayağa.
Of be, tamam. La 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 la, biz gideriz ormana, hey ormana. Gibi tuvaletler ha?
Şibidi, şibidi, şibidi dop yes, şibidi dop yes, şibidi. Şibidi, şibidi, şibidi.
Hop.
Ne? Ha?
Hop.
Hı?
Hop. Arkadaşlarımı derhal rahat bırak. <laughs> Çok kolaydı. He?
Şakaydı dostum.
Fuck you.
Alfa aman iyi iş çıkardın.
Ha, teşekkür ederim. He? O ne ya? Uyandı.
Gel buraya. Oh.
Hadi Spiderman çabuk yetişmemiz lazım.
Ben arkandayım dostum.
Diyorum, acil durum, herkes sığınaklara. Acil durum, herkes sığınaklara. Acil durum, herkes sığınaklara. Durma! Durma! Herkes kaçsın! Beni
Surprise.
G-Man, senin için geldik.
Beni istiyorsan beni yakala.
3, 2, 1, ateş.
Aha, bunu ben hallederim. Sifon çekeyim şöyle. Evet. Tamamdır. Ha, bunu sesle de böyle.
Aman tanrım bomba, dur ben hallederim onu.
Hayır dostum, dikkat et. İyi misin dostum? İyiyim.
Şimdi, kamera şimdi.
Şapşallar. Ha, görevi evet. Dostum daha görürüz.
Tamam be, gidiyorum.
Hayır, beni bağışla.
Bizim işimiz sizle değil.
Efendim, G-Man geliyor. Söylediğiniz her şey hazır. Peşinde Titanlar da var. Ne yapmamızı istersiniz?
Patron, Titan kameramanla Speakerman geliyor. Onları öldürmek için uzun zamandır bekliyordum.
Surprise. G-Man bizi özledin mi? Kesinlikle özledim.
Şakayı bırak Titan kameraman. Ha? Nereye gidiyorsunuz?
Adios, ben kaçar.
Hepsi sizin yüzünüzden.
Dur bunu ben hallederim ha. İşte bu. Hadi Titan kameraman çabuk.
Al bunu. Çekil şuradan.
Hadi kameraman fazla tutamam bunu. Tamamdır. Ha. Ha. Aa. Ha, çekiyorum çekiyorum gitmiyor ama. Arkadaşımı rahat bırak. Şimdi sinirlendim. Al sana. Al sana. İslam tadına bak. Oğlum, ha? Şey bu sahte giymemiş. Olamaz. Oh, hayır, hayır, hayır. Spikerman kurtar kendini çabuk. Ah. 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 Titan kameraman iyi misin? Ah. Ah, iyiyim. Yani sanırım. Görev başarısız.
Şibidi sağlar şibidi şibidi şop şibidi şibidi. Hadi aslanlarım saldırın. 3, 2, 1 ama hayır. Hadi.
Ateş. Durumumuz ne?
Cephanemiz bitiyor.
Ha? Tablet olamaz. Titanlar. Kilitli.
Hayır, hayır. Bu gerçek değil. Hadi.
Bence de. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Ha, teşekkür ederim.
Ha.
Ha, hadi kameraman koş.
Hadi hadi yetişmemiz lazım. Koş koşun. Hadi. Ha, ha. Olamaz. Hayır. Ha?
Arkandayım, merak etme, koruyorum seni.
Teşekkür ederim kameraman. Hadi koşun. Ha. Koşun. Hayır durma orada koş. Hayır. Hayır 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 hayır. Ha?
Gerizekalı. Lan bize gelin gerizekalı.
Hop. İyi misin kameraman? Evet, aferin kızlar size de.
Dostum ayağa kalk. Hadi kalk.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hop. Hop. Yakala. Hop. Selam kızlar. <laughs> Yine arabamı beğendiniz.
Hı, şova hiç gerek yoktu bence. Bizimki daha güzeldi.
Gel adamım çak.
Yo, ne oluyor ya?
Tamam. Ha, polis geldi. SWAT ekibi geldi. Kaçın.
Profesör.
Ben sizi alırım kızlar.
Sen geç, ben Alfa Speakerman'ı alırım.
Tamam ama dikkatli olun, tamam mı?
Gel buraya Speakerman.
Kameraman koş çabuk.
Ah girdim. Oh, kameraman koş sen de.
Bekleyin. Aa, aa.
Hayır.
Seni götlü orospu.
Kutudan derhal çıkın.
Burası ne kadar da büyük.
Hey kameraman. Burada göreceklerin aramızda bir sır. Tamam mı? Hadi buraya bir bak.
Ben Titan TV Man. Ölümün ta kendisi.
Hoş geldin kameraman.
David Bey, önemli bir şey olsa iyi olur. Yoruldum. Ha, bana ne verin?
Şu telefonu al.
Telefon mu? iPhone var.
Hayır.
Bari bir şey değil. Neyse. Ben arkadaşlarıma nasıl ya söyleyeceğim ama. Neyse. Gelsin Wolves.
Ateş. Heh. Tamam bunlar da öldü dostum.
Ay. Ha? Olamaz. Aa, ah. Ah. Al sana. Şimdi sabitleyeyim. Hadi. Evet. Tamam öldü. Oh.
Etrafa bak. Nerede o?
Arkanda. Oh, son anda kurtulduk. E işte. He? Bu ne ya?
Olamaz. Hayır. Sonra sana. Merhaba.
Derhal kameramı rahat bırak. Ha? Ha? Takaslayan kolları. Tamam. Gel bakayım buraya. Evet. Benim işim çok iyi yaradı ya. Of lan. Eşek sıpası amına kodum. Ha? Osmanlı tokadı. Teşekkür ederim Süperkemal. Bir şey değil. Hadi. Ha, oradan biri geliyor.
Ben şöyle bir köşeye çekileyim. Şöyle. Heh. Kim? Aa, profesör?
Bir profesör, senin kellen benim olacak. Ateş. Lan arkadaşımı rahat bırak. Hop, al sana.
Sen çok oldun Speakerman.
Tek silahına gitti. O zaman mercimin gücü.
İyi. Uf, o zaman bunu al.
Dostum derhal rahat bırak. Ay,
Hop. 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 Hayır, hareket edemiyorum. Kafam. Hayır, hayır. Ah.
Hayır. Ben şimdi sinirlendim.
Şimdi karşılaştık kameraman.
Giymem. Hayır. Ay bence.
Kameraman TV'me bir bak.
Hayır, mercimi takmam lazım. Taktım. Hayır.
Kendimi imha etmeliyim. Hayır. Kendimi imha. Hayır dostum, hayır. Dostum seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Ne yapayım? Hayır.
Hemen Speakerman'a saldır.
Profesör sen çok oldun ama. Hayır. Ya giyin.
Televizyon patlatmalıyım. Pek etkisi yer.
Ne oluyor lan? Ha?
Dostlarımı derhal rahat bırak. Sizin sonunuz geldi.
Profesör, bu çok büyükmüş, ben kaçtım. <laughs> Olamaz ki ben kaçtı. Tam o zaman ben tek başıma savaşacağım.
Yaşlı bunak. Sen beni yenebileceğini mi zannediyorsun ha? Gel buraya.
Öyle mi? Oh. Bakalım alevler içinde yanabiliyor musun ha? Oh. Sahte seni. Ha, ortalıkta bir delik açıldı ha. İyi misiniz Süper Kahraman ve Titan Kameraman? Merceğini al. Senin ihtiyacın olacak.
Merhaba Titan TV, beni hatırladın mı?
Öyle bir olay asla yaşanmadı. Merak etme. Affettim seni. Ha, bunları ben halledeceğim. Hadi gelin.
Biz nasıl savaşacağız ya bu? Neyse ama bir şekilde olur. Of, ben hem tek kolum hem de yoruldum ya Allah'ım.
Kameraman sol tarafına bak. He? He? Profesör? Olamaz. He? Ha, ah. Al sana profesör. Ha, dur kaçıyor. Hayır hayır hayır. Hayır kaçma. Ha, ah, ah. Oh. He? Koca adam?
Ben tutuyorum, siz acele edin.
Oh, sağ ol. Hadi gelin koşun.
Oo, acele edin. Oh.
Geldim geldim. Ah. Oy. He? Olamaz. Alfa kameraman sadece bu pompayı bulabildik. Bununla idare et. Tamam, merak etme, idare ederim. Bilhassa görevimize odaklanalım.
Ben silahımı alayım. Tamam. Gidelim hadi şu kapıdan gidelim.
Hayır kameraman, hayır. Şu tablete bak. Kameralara ekledim ben. Gitmemiz gereken yeri gösteriyor. Bak, tek tek her yeri. Biz buralardan gitmemiz lazım. Ki ona hızlıca ulaşabilelim. Onları bulman daha kısa bir yolu. Hey ekipler, biz şu taraftan gitmemiz gerekiyor. Anladınız mı? Hadi şu taraftan.
Tamam gidelim. Hadi gel. Gidelim ekip. Neden sol taraftan gidiyoruz ki sağ taraftan yani? Anlamadım neyse. Hayır beni de bekleyin, hayır. Hayır koca adam biraz daha dayan, hayır. Koca adam gitti. Hayır ben savaşın ortasında kaldım.
Benim canım yanmıyor ki.
Uh-oh, olamaz.
Hadi al saldırın. Gel lan buraya gel. O benim canım yanmıyor. Hadi saldırın. Oh. Ya sen gel buraya. Oh.
Tamamdır, görev bitti. Hemen yerimize geliyoruz. Ha, burası da bitti, tamam. Evet. Ha, parazit. Ah, parazit, parazit, ah. Bir parazit diyemezsin sen gerizekalı. Bırakın onu.
Bakalım mı? Nasıl yani?
Çekil şuradan.
Aa, sahte giymen. Seni yakına gelmeden de öldürebilirim. Zaten ölmen gerekiyordu.
Bravo.
İşte. Bu daha çok kolaydı. Lan amına kodumun orospusu.
Hey Steve Man, beni oraya götürebilir misin?
Hayır ama onların görüntülerini izletebilirim sana. O senin için uygun mu?
Al sana, al sana.
Ha, şu çapşası yerine çekelim mi? Evet.
Ben sopamı da alayım da şöyle. Niye burada kan lekesi var ya? Neyse.
İki kenarı dostum. Bunu ben hallederim bak.
O enlik şeydir ve yani neyse iyi iş başın.
Hadi çekin.
Hop. Ve bunu tutturursan TV One benim. <laughs>
Çok komikti dostum.
Dostlar hadi gelin. Asansörü açtım hadi. Koşun.
Ya sen orada asansör olduğunu nasıl biliyorsun? Ya da elindeki şey de ne ya? Ben merak ettim, versene.
Bu seni ilgilendirmez. He?
Silahımı çektim, hadi bakalım.
Hayır hayır dur oraya gitme hayır.
Dostum oraya gitmemiz lazım bakmamız için. Evet. He? Bir dakika dur. Skibidi tuvalete? Nasıl yani? Dur bir dakika, daha iyi göremiyorum buradan. Bakmam lazım. Evet. Aa, bunlar.
Patlatmamı ister misin?
Hayır hayır. Kayıt almam lazım.
Aman be.
He, sinyal çekmiyor dostlar. Neyse. Ha? Ne oluyor ya? Aa, olamaz. Fuck you. Beni yakalayamazsınız. <laughs> Hadi sık. Hadi koşun koşun koşun. Kapıyı kapattın mı? Ha, hayır. İyi misin dostum? Hadi koş koş koş. Ah.
Herkes iyi mi?
Ama koca adam iyi değil.
Hayır olamaz, hayır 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 hayır.
Hayır, bana az yaklaşma. Hayır. Merceğimi al. Bir parçam sizin olacak göreviydi.
Hayır. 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 Ah. Hayır, intikamınızı alacağım. Ah.